Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajla karşınızdayız. Yanımda hocalarımız var, sağ olsunlar kırmadılar. Röportajımıza katıldılar. Öncelikle röportajımıza katılımınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz biz de.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Öğretim görevlisi Gökhan Turan. Burdur Mehmet Akif Üniversitesi Teknoloji Topluluğu olarak biz buraya geldik. Yaklaşık 40 öğrencimizle birlikte buradayız. 8 yıldır Bilişim Zirvesi devam etmekte. Biz de en az yarısından gelmiş bulunmaktayız. Her yıl günden güne Bilişim Zirvesi değerli insanları ağırlamakta. Biz de gururla izlemekteyiz.
Biz de Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Atabey Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı olarak buradayız. Yaklaşık 40 öğrenci kadar da biz getirdik bu etkinliğe. Daha önceki etkinliklere de katıldık. Fakat şu an bu etkinliğe ilk defa geliyoruz. Faaliyetlerden memnun olduk. Çok güzel faaliyetler. Etkinliği düzenleyen kişiler de bizim için çok güzel faaliyetler sundular. Teşekkür ediyoruz.
Merhaba, öğretim görevlisi Ekrem Eşref Kılınç, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Ağlasun Meslek Yüksekokulu'nda Bilgisayar Teknolojisi ve Programlama bölümünde çalışıyoruz. İki tane programımız var ve bugün 45 tane öğrenci getirdik. Biz her sene mümkün olduğunca geliyoruz. Bir geçen sene gelememiştik, problem olmuştu. Her sene geliyoruz. Her sene de bu etkinlik gerçekten büyüyerek devam ediyor ve öğrencilerimiz çok aktif olarak gelmek istiyor ki bu sene biz otobüsü bile ayarlayamadık ama bir şekilde öğrenciler kendi ceplerinden verip de geldiler. Her sene çıta biraz daha yükseliyor. Her sene görmediğimiz farklı konuşmacılar da burada oluyor ve gerçekten mutlu ediyor. Hani düzenleyenlerin ellerine yüreklerine sağlık diyorum ben de.
Merhabalar, Fahrettin Aka ismim. Biraz önce hocam söyledi, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Atabey Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı Bölümü olarak geliyoruz. Bu etkinliğe ilk defa geldik. Yaklaşık 40 öğrenciyle geldik. Kıymetli buluyoruz. Sektördeki firmalarla burada temas edebiliyor olmaları öğrenciler açısından büyük şans. Bu kıymetli bizim için. Bu sebeple öğrencilerimizi buraya getirmeye çalıştık. İnşallah devamı da gelecek. Bir dahaki etkinliklere katılacağız. Teşekkür ederim.
Evet, merhaba, Şükrü Kaya. Ben de Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nden geliyorum. Benim ilk katılımım açıkçası beklentimin çok üstünde bir organizasyonla karşılaştık. Öğrencilerimizden de aldığımız dönüşler oldukça iyiydi. Biz her ne kadar okulda öğrencilere bu alanda eğitimler veriyor olsak da burada sektörle birlikte onları buluşturmak ve bunun bir karşılığı olduğunu göstermek bizim için de keyif vericiydi. Hazırlayan herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler de katılımınız için çok teşekkür ederiz. Her defasında söylüyoruz, bu etkinlik öğrencilerle, öğrenci kardeşlerimizle güzel. Çünkü onlarla buralarda tanışıyoruz ki benim de öyle hani Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden özellikle öğrenci arkadaşımızın ismi tam şimdi aklıma gelmedi. Onunla beraber bölümlerden gelen öğrencileri sektörde güzel yerlere kazandırdık. Hocalarımızın buradaki sizlerin desteği gerçekten inanılmaz. Bu etkinlik hem sizlerle hem öğrenci arkadaşlarımızla güzel. Gün geçtikçe de katılımlar artıyor. Sizin bahsettiğiniz şey çok değerli.
Evet.
Öğrencilerin gelmek için kendi harçlıklarından feragat edip gelmesi.
Kesinlikle öyle. Hani her sene bu daha da artarak gidiyor. Yani fotoğrafa bakıp iç geçirip bu sene hocam biz de geleceğiz demeleri gerçekten güzel bizim için. Ama ortam da çok güzel olduğu için bunu istek duyuyorlar. Yani firmalar, konuşmacılar daha çağ atlayarak gidiyor inşallah. Daha da güzele gidecektir diye düşünüyorum.
Evet, siz de fikirlerinizi yine sizden de çok öğrenci geliyor.
Evet, biz dediğim gibi 2015 yılından beri Bilişim Zirvesi düzenlenmekte. Biz hemen hemen her yıl gelmeye çalışıyoruz. Üniversite olarak, topluluk olarak. Öğrencilerimiz her defasında ilham veren konuşmacıları dinledikleri için memnun oluyorlar. Biz de öğrencilerimize önderlik etmeye çalışıyoruz. İnşallah her yıl katlanarak daha güzel çalışmalar yapılacaktır.
Biz de teşekkür ediyoruz. Biz de bu etkinliğe katıldığımızdan dolayı gerçekten çok memnunuz. Zaten öğrencilerimizin de geri dönüşleri şu an itibariyle de belli zaten. Biz de eğitim öğretim olarak 3+1 sistemine geçtik. Stajyer öğrenci gönderiyoruz. Bu vesileyle de son dönem öğrencilerimizin staj yeri bulmakta zorlandığı durumlarda bu tür etkinlikler gerçekten çok etkili oluyor. Gerek buradaki firmalarla, firma yetkilileriyle tanışarak, gerekse konuşmacıların verdiği fikirler öğrencilerimiz için bir geleceğe yönelik ufuk açmakta. Bu konuda memnunuz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben yine.
Evet, benzer şeyleri söyleyeceğiz aslında. Bizim şansımız Antalya gibi bir merkeze yakınız Isparta pozisyon olarak. Bu da biraz önce şöyle bir hocamın söylediği gibi işletmede mesleki eğitim yapan bir üniversite olarak bizim için firmalara temas edebilmek önemli. Ayrıca şöyle bir güzellikle de karşılaştık. Mesela mezun ettiğimiz birkaç öğrencimizle burada çalışan olarak karşılaştık. Bu da bize ayrıca mutluluk verdi. O açıdan da güzel bir tecrübe oldu bizim için. Teşekkür.
Teşekkür ediyorum ben de. Arkadaşlar her şeyi söyledi. Bana pek bir şey kalmadı. Sağ olun.
Bizler de hem etkinliğe katılımımızdan hem röportaja katılımımızdan ayrıca öğrenci kardeşlerimizi, öğrencileri buraya getirdiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Öğrenci arkadaşlarımıza da selamlarımızı iletin. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere, iyi seyirler.